Geldikleri andan itibaren onları neler bekliyor?
Bir sorun çıkmadığı takdirde ve fotoğraf onaylandığı takdirde e,
Ama birçok işveren de zaten sizin full time çalışmanız. Selamlar, bugün English Path Dubai'deyiz. Yanımızda da Taylan Manap var. <laughs> Kendisiyle birlikteyiz. Şimdi ben şunu sormak istiyorum. Buraya geldi öğrencilerimiz.
evet.
Zaten direkt sizinle karşılaşıyorlar ve geldikleri andan itibaren onları neler bekliyor?
E, şöyle sabah ilk geldiklerinde buradası gördüğünüz olmuş, görmüş olduğunuz gibi kütüphane. E, kütüphanede onları karşılıyoruz, oryantasyon veriyoruz. E, ardından oryantasyondan sonra bir e, yazılı ve speaking test oluyor. Bunları atlattıktan sonra sınıf belirlemesi yapıyoruz. Sınıf belirlemesinden sonra e, muhtemelen hani öğrenci sayısına göre değişik, değişkenlik gösteriyor ama e, on kırk beş, yani ilk yarı ders arasını geçtikten sonra sınıflarına yerleştiriyoruz. Ondan sonra e, sınıftan sonra
Öğle arasında buraya geliyorlar ve ücretsiz yemek veriyorsunuz. <laughs> Çok sevdiğim noktalar.
evet, şu an e, bir tek bizim okul bunu yapıyor henüz. E, diğer okullarda hiç duymadım böyle bir şey. Bakalım, şu anlık güzel.
Evet ve pasaportlarını alıyorsunuz galiba ki uzun dönem gelen öğrencilerin.
E, evet, onların pasaportlarını e, uzun dönem şey, öğrenci pasaportu, öğrenci vizesiyle gelen öğrencilerin e, pasaportlarını alıp e, ilk kayıtlarını yapıyoruz okula. Çünkü e, öğrenci vizesinin başlaması için. İlk geldiklerinde zaten e, çoğu öğrenci bunu soruyor. Hani öğrenci vizem başladı mı, başlamadı mı, ne oldu falan.
Evet, pasaportlarını unutmamaları gerekiyor bence.
E, öğrenci vizesi ilk geldiği gün aslında biz onların pasaportunu sadece fotokopisini çekerek başlatıyoruz işte. Onların hiçbir şey yapmasına gerek kalmıyor.
Değil mi? Başlangıçta böyle kısa dönemde olsa, uzun dönemde olsa ben öğrenci vizesi almamışım, ne yapacağım, nasıl olacak, burada çalışma vizem var mı, yok mu?
Evet.
Böyle tedirginlikleri oluyor.
Aynen öyle.
<laughs> Evet. Peki, e, peki şimdi mesela e, oturumu olan öğrenciler için söylüyorum.
Evet.
Yani uzun dönem gelenler. Onların bir de sağlık, e, yani kan vermesi gerekiyor aslında, böyle bir sağlık.
Şöyle aslında e, süreci şöyle anlatayım size. İlk geldiğinde dediğim gibi ilk gün e, pasaportunun kop- e, fotokopisi çekiliyor. Hani kayıt yaptırılıyor. Kayıttan sonra e, bu işte devletin devlet dairesinin bize verdiği bir tarih var. E, o tarihe göre öğrenciler medical check'e gidiyor. Orada e, göğüs filmi ve e, kan, al- kan alıyorlar. E, testlerden geçmesi için. Testlerde bir sorun çıkmadığı takdirde ve fotoğraf onaylandığı takdirde e, yaklaşık e, sekiz hafta, pardon, sorry, dört hafta içerisinde e, elektronik vizesini alıyor. Daha sonrasında parmak izi günü belirleniyor. Parmak izi gününden sonra da e, parmak izini verdikten sonra e, yaklaşık ortalama yine dört hafta kadar da o sürüyor. E, Emniyet dairesi kendi eline geçmiş oluyor. Yani daha doğrusu bizim okula geliyor, biz teslim ediyoruz.
Yani aslında öğrencinin bu süreçte hiçbir şey yapmasına gerek yok.
Hiçbir şeye gerek yok. Sadece mailini kontrol etmesi yeterli.
Geldi, pasaportunu verdi. <laughs> Bu birazcık zorlayabilir sizleri, biliyoruz.
Sadece maillerini kontrol etmesi yeterli.
<laughs> Tamam, yaklaşık olarak bekleyeceği sürede iki, iki buçuk ay gibi bir sürede süreç sonuçlanabilir.
Aynen öyle. Ortalama iki buçuk ay sü- sürüyor ama e, hani daha kısa süren de var, daha uzun süren de var. Bu biraz da şeye bağlı, işte pürüz çıkmamasına bağlı. Mesela fotoğrafında bir sorun çıktığında atıyorum bu işte süreci iki hafta erteleyebiliyor. Böyle bir sorun olabiliyor.
Ama buna da çok takılmaya gerek yok bildiğim kadarıyla. Yani
Yok, e, çok bir sıkıntı olmuyor. Zaten e, beş aylık bir süreçte e, öğrenci pasaport, e, öğrenci vizesi verildiği için hani o süreç zarfında her türlü çıkıyor öğrenci vizesi ve iş konusunda zaten sıkıntı yok. E, öğrenci vizesi başvurusu yapıldıktan sonra artık hani iş yerine gidip bunu söylediğinde e, iş yeri kabul ediyor.
Doğru. Benim burada beş gün içerisinde, e, işine geçmiş öğrencim dahi var. Hakan, buradan sana da selam <laughs> vermiş olalım. Yani aslında bu bir engel değil. Yani bildiğim kadarıyla işte I D'in olacak, I D gelecek ve ondan sonra sürece başlayacaksın gibi bir önyargıda olmalarına da gerek yok.
Yok, yok. E, I D beklemeye gerek yok kesinlikle. E, öğrenci vizesi başvurusu yapıldıktan sonra aslında hani zaten e, iş yerleri eğer ki full time çalışma e, imkanı veriyorsa onlar kendileri vizelerini yapıyor. E, çünkü bizim vizeyi iptal etmemiz gerekiyor o takdirde. E, yapmasa bile e, part time çalıştığı takdirde okul vizesiyle gayet çalışabiliyor.
Ya oturum vizesine geçince zaten aslında şey.
Hiçbir sıkıntıya gerek yok yani. M S I D'sini alması veya almaması hiçbir önem ta- şey yapmıyor, tavsiye etmiyorum.
Bu güzel çünkü buradaki o şeyler aslında işverenler zaten sizinle çalışmaya başladığında full time'a geçmenizi istiyorsa direkt vizenize sponsor oluyor.
Aynen öyle. O zaman çok daha iyi.
Part time isterseniz okulla devam ediyorsunuz zaten. Ee, ama birçok işveren de zaten sizin full time çalışmanızı istiyor. O yüzden sizi direkt vizeye geçiş yaptırıyor. Peki en beyin yakan soruyla geliyorum. Buraya geldik. Sim kart nasıl alacağız? Ne yapacağız?
Sim kart. Çok güzel. Ee, şöyle e, herkese değil ama e, çoğu öğrenciye genelde, e, öğrenci olarak söylemeyeyim bunu tabii ki de, e, havaalanında karşılarken böyle e, turist sim kartı veriyorlar.
Bir aylıklara vermiyorlarmış.
İçinde
Onu sordum bütün öğrencilere.
öyle mi?
Evet. Bir ay olunca diyorlar ki zaten gelmişsin gidiyorsun. Biz de zaten bir ay vizemiz olduğu için bize de veren olmadı maalesef.
Ben ben üç ay gelmiştim. Ben geldiğimde bana da verilmedi.
Ver verilmedi mi?
Verilmedi.
Biz böyle şanssızlar.
<laughs> Biraz şans. <laughs> E, Evet, e, geldiklerinde veriyorlar orada e, bir sim kartı geçici olaraktan.
<laughs> Ama da o iki ayın üstündeki öğrencilerin aldığını biliyoruz.
Onu e, şey yaparlarsa eğer ki Dubai'sine gidip veyahut da işte Etisalat hani nereden verdilerse bunu. Şunu da söyleyeyim, üç tane firma var. Şey, e, sim kart alabileceğiniz Du, Etisalat ve Virgin.
Hadi bakalım.
Bu üç firmadan herhangi birini alabilirsiniz. Ama daha çok öğrenciler Du ve Etisalat tercih ediyorlar.
Aa, neden?
E, sanırsam sebebi yakın olmaları bayilerin. Yani Du bayisi hemen okulun yak- yakınında.
Ha. <laughs> Bence çünkü Virgin daha böyle şeydir, uluslararası zaten.
Virgin biraz daha popüler gibi, evet.
İngiltere'de de var.
Ama işte e, burada bilmiyorum.
<laughs>
Burada çok fazla tercih edilmiyor. Yani çevremdeki insanlar açısından söyleyeyim bunu.
Ekonomik fiyatlar nasıl?
Fiyatlar konusunda Du ve Etisalat eşitler ama Virgin konusunda hiçbir fikrim yok.
Turkcell gibi galiba.
Muhtemelen. <laughs> Muhtemelen.
<laughs>
Kaliteli ama pahalı. Öyle diyebiliriz.
Kaliteyi ucuza satın alamazsınız.
Sim kartı vermedikleri takdirde zaten kendileri herhangi bir e, Etisalat veyahut da Du hani herhangi bir bayiye gidip pasaport, e, entry permit bu iki belgeyle gidip turist vizesini, turist sim kartını alabiliyorlar.
Hı hı.
Turist sim kartını aldıktan sonra turist sim kartı zaten üç ay geçerli ilk etapta. üç ay içerisinde zaten Emirates I D çıktığı takdirde e, kendi Emirates I D'sinin üzerine kaydettiriyor hattını ve bütün işlem bitiyor. Artık sınırsız hattı oluyor.
Süper.
Burada kullanıyor.
Peki şimdi mesela bizim öğrenciler geldiler. Diyelim ki havaalanında verilmedi. Nereden alacaklar? Marketlerden bulabiliyorlar mı? Yurttan alabiliyorlar mı?
Ee, şöyle e, şu an İSO'nun yakınında bir e, market var.
Nereden alacaklar?
O markete satılıyor.
Zaten gelen öğrenciler direkt İ S O'da kalıyorlar.
Or- orada satıldığını biliyorum. E, Satılmadığı takdirde hani orada bulamazlarsa bile okula geldiklerinde e, okulun çevresinde varlar.
Size sorsalar söyleyeceksiniz.
Tabii ki de.
<laughs>
Okula geldiklerinde okulun çevresinde gayet de bulabilirler.
Tamam. Zaten her yerde Wi-Fi var.
Tabii.
Okulda Wi-Fi var, yurdunuza gidiyorsunuz, yurtta Wi-Fi var, A V M'ye gidiyorsunuz, A V M'de Wi-Fi var. Wi-Fi her yerde diyebilirim.
Wi-Fi her yerde aynı.
O yüzden iletişim konusunda da bir sıkıntı yaşamanıza gerek yok. Yani şunu diyebilir miyiz? Öğrenciler geldiğinde emin ellerdeler.
Öyle hissetmeleri lazım.
<laughs>
Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for